Zaten önce kendimizin özünü, cevherini görmeye niyet ettiğimizde dışarısının da bir illüzyon olduğunu, geçici bir şey, sadece bizim aynamız, zihnimizde yarattığımız gerçeklikler olduğunu da keşfetmeye başlıyoruz. Ben kendimin iyi olmadığını kötü düşünmeye başladığım zaman anlıyorum. Eğer ruhum sıkılmışsa, yeterince kalbime dönmediysem bu sefer dışarıda sorunlar aramaya başlıyorum. Ya da bedenimle uğraşmaya başlıyorum. Bedenimi, dışımı güzelleştirmeye çalışıyorum. Çünkü içte eksik bir yan var, onu kapatmaya çalışıyoruz. İşin paradoksu da şu ki içimizde gözükmüyor yani. Her şey çok normal görünüyor. Dışarıda insanlar geziyor. İşte yolculuklar ediyorlar, tatillere gidiyorlar, oturup kahve içiyorlar. Çok normal görünüyor. Herkes çok olması gerektiği gibi görünüyor. Çünkü çok güzel gizliyoruz. O kadar güzel süslüyoruz ki kendimizi dışarıdan. İçteki tüm yaralar, tüm o değersizlik, yoksunluk duyguları, o kalp merkezinden ayrılmışlığı müşahede edemiyoruz. Ama güzel haber, dışarıdaki insanların kalbini değil, kendi kalbimizi görmemiz gerekiyor.